Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün bu enfes hamburger ekmeğini yaptık ve çocuklarla çok güzel enfes hamburgerler hazırladık. İsterseniz şimdi hep beraber tarife geçelim. Önce derin bir kabı alalım ve içine bir su bardağı süt ve bir çay bardağı su ılıttım. İçine koyalım ve üzerine bir paket hamur kabartma mayayı ekleyelim. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı silme toz şeker koydum ve iyice karıştırdım. Üzerine biraz ben böyle un serpip bir 5 dakika kadar dinlendireceğim. Hamuru kabarsın birazcık istiyorum. Burada 5 dakika dinlendirdim ve kabarcıklar oluştu arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve üzerine 50 gram eritilmiş tereyağı ekleyelim. Bir yumurta ekledik ve unu azar azar katalım arkadaşlar. Ben unu ölçmeden koydum. Ölçülü koyarsanız çok iyi olur. Çünkü un markaları hep değişiyor. O yüzden alabildiği kadar diyelim. Şöyle unu yavaş yavaş ekliyoruz. Ölçülü bir şekilde, kuru olmasın arkadaşlar. Poğaça hamuru gibi yumuşak olsun. Ve ben tuzu bu aşamada ekliyorum arkadaşlar. Mayaya direkt girerse kabarmasını engelliyor. Elimizle artık iyice yoğuralım. Ne kadar yoğurursak o kadar güzel olur hamurumuz, unutmayalım. Çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Bu aralar dışarı çıkmayınca her şey evde yapmak, her şeyin doğalı bence çok sağlıklı. Çocuklar evde olunca öyle sürekli bir şeyler istiyorlar. Bugün de hamburger istediler ve mutfakta çareler bitmez deyip işe koyulduk. Ve çok da güzel hamburgerler oldu ve öyle güzel hamurumuzu görüyorsunuz. Ve şimdi üzerine kapatıp ısıttım, fırının içinde mayalanmaya bıraktım arkadaşlar. Çok güzel mayalandı hamurum. Hemen bir zemine boşalttım ve unsuz zeminde arkadaşlar, yağlı bir hamur. Şöyle topladım ve bir kesme aletiyle siz şöyle kesebilirsiniz. Ben bıçakla kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde 9 beze oldu. Dıştan içe doğru katlayarak arkadaşlar, dışını içine doğru kıvırıp kıvırıp içine koyalım ve düzleştirelim. Şu şekilde masada göstereyim. Düzleştirelim ve onu alt tarafına koyarak, tavan zemine koyarak şu şekilde üst tarafı düz olsun. Birazcık elimizle de yasıltalım. Şu şekilde dışını içeri doğru Şöyle bastıralım biraz tepsiye, yağlı serilmiş tepsiye dizelim. Büyüklüğü şu kadar arkadaşlar. Ve inanın ki hazırın 10 katı daha güzeldi. Gerçekten yaparsanız yani hak verirsiniz ve bir daha hazır almazsınız. Her şeyin zaten en doğalı, en güzeli evde olanı, elde yaptığımızdır. İçine ne koyduğumuzu biliyoruz. Şöyle hazırladım arkadaşlar ve şimdi üzerini örtüp ısıtılmış fırına koyacağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. Böyle bir 20 dakika kadar mayaladım. Ve üzerine yumurta sarısını süreceğim. Siz isterseniz yoğurt, süt veya da su da sürebilirsiniz. Üzerine susam, beyaz susam serptim arkadaşlar. 170 derece ısıtılmış fırına vereceğim. Bir 15 dakika kadar, 15 dakika 20'den erken oldu. Gayet güzel ve çok güzel piştiler arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok sıcak. O yüzden gösteremiyorum şimdi. Evet, şimdi bir doku testini yapalım bakalım. Yumuşacık. İnanın ki tadı, lezzeti o kadar güzeldi ki. Bakın, pamuk gibi. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Umarım siz de yapıp beğenirsiniz arkadaşlar. Bu arada sevdiklerimiz için, ailemiz için, insanlık için lütfen evde kalalım. Her şeyimizi gayet güzel kendimiz yapabiliriz arkadaşlar. Bu virüs bitene kadar evde kalalım. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.